Birbirimize bakmak yok.
Bak, aynen.
Bakan şerefsiz. <laughs>
<laughs> İyi tamam. Ben bakmam.
Bak şerefsiz ağır oldu da ben bakabilirim çünkü.
Ben sende.
Tamam. Ödül de ne olsun? Ödül ne olabilir? Temizlik yaptık.
Kendisi ben kaybettim.
Ne olsun?
Ödül şey olsun. Bir gün boyunca böyle kaybeden işte diğerinin kölesi olacak. Ama çok ağır olmasın.
Kölem şimdiden belli oldu.
Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar. Aslı'nın kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sahiplenmişti çünkü kendisi.
<laughs> Hayır, aslında bizim kanalımız ama aslında ikimizin kanalı da olabilir.
Olabilir.
Olabilir yani, her şeyden her şey var. <laughs> Ben girişlerde böyle bir konuşamıyorum.
Sen takılıyorsun. Sorun yok ama.
Neyse. Bugünkü videomuz birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz.
Ya da tanımıyoruz vallahi, bakacağız.
Ya da tanımıyoruz. Kaç sene oldu bizim?
Kaç sene oldu ne bileyim ben.
Her defasında hesaplayamıyoruz bunu.
2000 7 sene oldu ya. 7 sene bitti belki de.
7 sene.
2013 Mayıs işte.
2000.
Nisan.
Bunun bir senesi evlilik. İşte diğer sevgililik vesaire. Yani 7 senedir birbirimizi ne kadar iyi tanımışız ya da tanıyamamışız. <laughs> Yani aslında ben çok zor sorular yazmadım.
Ben de yazmadım.
Şimdi ben 5 soru yazdım. Emre de 5 soru yazdı. Ama asla birbirimize göstermedik. Gerçekten buna inanabilirsiniz. O kendi yazdı, ben kendim yazdım. Ve kendimize hani şöyle bir fanusumuz var, attık bunun içine. Buradan çekeceğiz soruları ve cevaplayacağız. Önce sen mesela
Soruyu okuyan kimse o zaten belli edecek kendi sorusunu. Bu benim sorum diyor.
ha ya aynen. Yani benim üzerimden mi onun üzerinden mi soru cevaplayacağız. Doğru cevap kimse o bir puan kazanacak.
Yes.
1-0 öne geçecek. Ya?
Başlayabiliriz.
O zaman ilk kim başlayacak?
Ha, bu arada A4 kağıtları yok. Bu karantinadan dolayı her yer kapalı.
Ha, aynen. Şöyle kağıtlara yazacağız.
Şöyle kağıtları yazacağız artık bakalım. İyi hadi bismillah başla.
Ben başlayayım.
Taş kağıt makas yapın dedi.
Hadi.
1, 2, 3. Ben.
Tamam, karıştırarak başla.
Sen başla hadi.
Ben haksızlık kabul etmiyorum. Sen başla. Karıştır.
Ya hak.
<laughs> Çok heyecanlandım.
Aha bu benim sorum.
Ya. <laughs> Bakayım.
En nefret ettiğim huyun.
Benim.
Benim, yani senin yandık. <laughs> Ya sen de en çok nefret ettiğim huyun. Tamam mı?
Tamam. Şu an bir tane yazdım ve kendi kendimi yaktım yani.
Tamam bir tane.
<laughs>
Kaldır bakalım neymiş.
Bakayım hadi seninkine.
Hayır canım ben zaten cevap veremem.
Sen İngilizce mi yazdın ya?
Hayır da benim yazım çok kötü ya.
<laughs> Hayır, önce seninkini görelim.
Kaldır. Tamam. Car car carlayıp susmama.
<laughs>
<laughs> Sen ne yazdın?
Surat asmam.
Ya o da sevmiyorum da neyse bilemedin.
Ya ben car car carlıyor muyum be?
Hem de nasıl vallahi bilenler biliyor.
Aa, üstüme iyilik, sen görürsün.
<laughs> Devam et bakalım. Devam ki.
Sen görürsün. Ben hiç böyle sorular yazmadım.
Ha, bu arada ben notumu aldım ya şuraya. Sen bilemedin sıfırsın. Ben de senin sorun gelmek için sıfır.
Bir dakika, bunun cevabını unuttum. Ben yazdım bunu ama.
Soru ne? Soruyu oku.
Ha. Kendimde en sevmediğim özellik. Benim kendimde. Ben yazdım.
Ben iki tane yazabilir miyim? Yani bir ve ikincisi. Çünkü iki tanesini de sevmiyorsundur. Uyuşuk olma.
Ama tamam da öyle olmaz.
Dur.
O zaman herkes...
Tamam ikincisi kabul. Tamam ikincisi kabul. Birincisini çizdim.
Tamam.
Kaldır. Kaldır.
Duygusal olma.
Tamam ben de yazdım ki duygusal olman çok çabuk inanman.
Ne alaka? Hayır, kesinlikle onunla alakası yok. Bakayım.
Öndeyim.
Duygusal olup ağlamam. Ağlamam huyuma çok sinir oluyorum ya. Sinirlenince falan direkt ağlıyorum. Bu.
Bu mu kolay soru?
Zor soru mu? Ben her zaman demiyor muyum ağlarken sinir oluyorum bu huyuma diye.
Zor tabii. Sen de her zaman diyorsun ki çok çok beni kandırıyorsun diye.
Çek, karıştır. Orada bir tanesini gözüne kestirdi.
Yok vallahi. <laughs> Gitti. <laughs> Koptu. En sevdiğin film tarzı. Sen yazmışsın bunu.
Hadi bakalım.
Tamam kaldır sen doğru cevabı sen söyleyeceksin.
Bilim kurgu.
<laughs> Bilim kurgu ve vampirli dizi.
Bakayım. <laughs> Fantastik deniyor ona canım.
İşte anlayan anladı.
O zaman 2-1. Ya ben kör olmak istemiyorum.
Evet.
Ya senin yazdığın soruları kabul etmeyeceğim.
Başla bakalım.
En sevdiğim yemek, bunu Emre yazmış.
Evet.
Çok basit.
Bakma. Bu aralar aşeriyorum hatta. Her yer kapalı olduğu için. Dur. Okunuyor mu şu anda? Kokoreç.
Hayır, senin en sevdiğin yemek kokoreç değil. Et tavuk.
Hayır kokoreç ya.
Hayır.
Benden daha iyi mi biliyorsun?
Kabul etmiyorum. Yemin ederim ki en sevdiği yemek et ve tavuk.
Yemin ediyorum ben de 17 yaşındayım. <laughs> Bunu Sametler anlar.
Hayır aşkım, ne demek sen kokoreç.
Gece 1'de sipariş veriyordum.
Bak canın çekiyor, onu seviyorsun ama en yemek olarak yemek.
Ya, yanlışım var.
Yemek olarak et ve tavuk.
Yanlışım var.
Hiç de yanlışım yok.
Devam et. Ben başlıyorum.
Annen yorum yapsın, tamam mı? <laughs> Neyse, şu an benden, hatta benden önce annen yorum yapsın.
Tamam.
Hadi bakalım.
Evde beni en çok sinirlendiren şey senin yaptığın.
Ha.
Ben yazdım. Eğer bu değilse ben seni tanımamışım aga. Kaldır hadi ben yazdım. Ne?
Çekirdekleri yiyip çöpe dökmeme.
Ben de yazdım ki sürekli seninle uğraşmam diye yazmışım.
Ne?
Bu da doğru cevap bence.
Evde, evde, evde. Aşkım evde.
Neyse doğru, evet, hak verdim sana.
Evet, o zaman ne oldu?
Ben üçüm, sen ikisin. Çünkü ben bir tane senin dediğin senin ikimiz aynı cevabı verdik.
3-2. En büyük fobim.
En büyük fobin.
Şöyle göstereyim.
Okunmuyor ama.
Okunmuyor, evet.
Hı. En büyük fobin.
En büyük fobim.
Ama şimdi şöyle fobi olarak hani bu hayvan mı söyleyeyim? Çünkü senin
İşte en büyüğü, en korktuğum böyle.
evet.
Hatta iki tane var, birbirinden ayıramıyorum asla.
Ben de ayıramıyorum. Bir gidip bir geleyim. Evet, en büyük fobin. Ne olabilir?
Yılan mı?
Karanlıkta tek başına kalma.
Karanlık ve üç harfliler.
Doğru.
Ama en büyüğü üç harfliler.
Tam kara... Hadi oradan ya sen de. En büyüğünü ilk başta yazar insan. Vallahi bildim hacı abi.
Yarım puan oluyor mu?
Ha, yarım oluyor.
Ama yarım puan.
Yok.
İkisini de bilemedin. İkisini de birbirinden ayıramıyorum dedim.
Bak şimdi sen ne dedin? Bir dakika, hayır, alakası yok. Vallahi öyle bir şey, yarım puan diye bir şey olabilir mi Allah aşkına ya?
İkisini de birbirinden ayıramıyorum demedin mi? Bir dakika. İkisini de birbirinden ayıramıyorum demedim mi?
Bak şimdi şöyle düşün o zaman. Örnek veriyorum. Ben et deseydim sen et ve tavuk dedin. Yarım puan mı alacaktın? Yo. Tam puan alacaktın.
Neyse.
Aha. Oynamayı en çok sevdiğim oyun. Ben yazmışım bunu.
Of ne ki? Bir dakika. Oyun.
Hı. Öncelerden de böyle oynardım bayağı.
Şey ama ben karıştırıyorum o oyunu ya.
Nasıl bir oyun?
İsim olarak.
Tamam sen yaz. Oyun olduğunu hani kaldırdığın zaman ben derim evet bu derim. Zaten o oyunu bilen fark etmez.
İsim olarak karıştırıyorum.
Hani oysa zaten olur. Tamam. Kaldı.
CS.
Hayır. Knight Online. Bilenler bilir.
Ay işte bak Night, CS ile Night aynı değil mi?
Aa, hadi git oradan ya. Değil tabii ki de.
Vallahi karıştırıyorum dedim. En başta demedim mi?
CS hangisi bir daha? CS hangisi?
Hatta şeyde Bandırma'da sürekli oynuyordun, çocuklarla gittin.
Hayır, o CS zaten.
Bandırma'da sürekli oynadın.
O da CS'di ama hayır şuydu. Sen dedin çocuklarla ettim, Erhanlar falan gelmiş onlar.
Tamam.
O CS etmiş ama Knight Online hatta hatırlıyor musun? Bir çara sürekli kıyafet alıyordum. Daha sonra onları sattım. Gerçek parayı sana çanta aldım diyebilirsin.
Ya ama bir şey diyebilir miyim? Sürekli yanıltıyor. CS en fazla oynadığı oyun ya.
Tamam ki sende sıra. Şu an kaç kaç?
Kaç oldu?
3-2 4-3. Ben gene öndeyim her türlü. Bir tane bildim. Hatta iki tane bildim ben. Karanlığı da bildim pardon. Ben öndeyim yani.
Ya benim yazdığım sorulara bak, onun yazdığı sorulara bak.
Neymiş?
En sevdiğim yabancı dizi.
Tamam. Yazalım. Ama nasıl yazılıyor tam bilmiyorum ben. Tamam mı? O yüzden hani şey yapabilir.
Bir dakika dur, ben unuttum dizinin adını.
Söyleyeyim mi?
Karıştırıyorum şu anda.
Ben biliyorum çünkü. <laughs>
Aa.
Ha, iki tane var aklıma gelen benim. Ben birincisini yazacağım.
Söyle sen.
İstanbul'da sokağa çıkma yasağı sona erdi.
<laughs> Söyle sen.
<laughs> The Walking Dead. Ha, o gülüş oysa %100 o. O mu?
Yemin ederim ki hiç izlemediğim bir dizi.
Ya da Prison Break.
İlk onu söyledin. Asla kabul etmiyorum. Prison Break.
Ha, ikisinden birisiydi.
Breaking Bad'le karıştırdım bir anda.
Aa evet. Abi Breaking Break hiç izlemedin ki sen.
Prison Break izledik ya, ben beğenmedim hatta. Onları birbirine isimlerini ben karıştırıyorum.
Tamam.
Prison Break en sevdiğim dizi.
Prison Break.
<laughs> İkincisi de La Casa.
Ben
Tamam, sen çekiyorsun.
Aa, bunu sen çok basit, bunu bileceksin ya.
Ben de benimki de çok basit. Kaç olduk bu arada?
Ben iki tane bildim mesela.
Neyse en sonunda sayarız yazdığımız şeyleri.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Bu çok basit ama ya.
Ne?
Uzun yolculukta sevmediğim özelliğin. Çok basit. Her zamanki şey. Kaldır.
Uyumam.
Aynen uyumak. Sürekli buradan Mersin'e kadar gittik, uyudu. Buradan annemlerde Artvin'e kadar gittik. Gebze'de bir uyudu, Artvin'de uyandı, ne çabuk geçti diyor. 16 saat yol. Düşün. <laughs> Evet.
Ben çekiyorum.
Son.
Son soru.
Evet.
Var mısınız? Küçükken yapmak istediğim meslek.
Evet. Öyle doğru. Küçükken yapmak istediğim meslek ne var? Aslında çok basit. Beni birazcık tanıdıysan, şu kadarcık tanıdıysan <laughs> bilirsin.
Ben bilmiyorum ki bunu.
Yazacaksın bir şey. Çok basit bence.
Bir dakika bir düşün.
Yazdığım zaman aa evet diyeceksin. Aa gözlere bak. Fena. Hadi, hadi ya ama.
Ya ama bir dakika düşünme şeyim var yani zamanım. Ya.
Yemin ederim hoca ikindi namazını bitirdi.
Tamam.
Tamam.
Bu olması lazım yani. Bu değilse yani başından beri bunu düşünüyorum da başka bir şey olabilir mi diye.
Tamam. Beni tanıyanlar bunu bilir zaten abi.
Başka bir şey olabilir mi diye.
Tamam. Neyi kaldır?
Futbolcu.
Aferin lan sana. Futbolcu olmak yazdım valla.
Hayır bunu biliyorum da başka bir şey de mi var acaba? O yüzden düşünüyorum.
Ama olamadık. <laughs>
Kaç?
Ben öndeyim işte.
Nasıl sen öndesin ya? Bilim kurgu, duygusal olmam bilemedin.
Aslında ben sana dedim ki bak. Burada herkese göstereyim. Bak, burada yazmışım ki ben. Çok çabuk inanmam, duygusallık yazmışım. Okunuyor mu bilmiyorum ama şu anda.
Ya o duygusallık en başta yoktu.
Sen iyi misin ya? Dedim ya sana. <laughs>
<laughs> Yemin ederim ki yalan çarpılacak.
Ben demedim mi?
Duygusal aşkı.
Herkes şahit. Dedim ki ben iki tane şey yazdım. Zaten duygusal. Neyse tamam, lanet olsun.
İki tane, üç tane şey oluyor. Uyuşuk olmayı silmiş.
Tamam.
Beyefendi ben duygusal <laughs> dedikten sonra.
Tamam neyse hadi tamam.
Ne oldu?
Bilemedik ikimiz de.
Bak karıştırıyorsun.
Bir sen söyleyeyim sana baştan beri 2-2 şu anda oyun. 2-2 beraber bitti. Ben iki tane bildim. Karanlıktan korkmanı ve bilim kurguyu.
Dur şuradan gideyim ben. Uyumam.
Söylüyorum sana.
Bildim bunu. Ben bildim.
Tam bir de uyumakla şey bildin. Futbolcu bildin. Sen iki tane bildin.
Futbolcuyu bildim evet.
Ben de iki tane bildim. Bilim kurgu ve karanlık. Bu kadar.
Evet doğru.
O zaman sen benim kölemsin.
Berabere. Nasıl olacak şimdi? Birbirimizi.
Taş kağıt makas bulalım.
Aslında var ya ben seni çok iyi tanıyorum.
Bir dakika. Gel gel.
O et tavukta kesinlikle ben almam lazımdı. Kendini tanımıyorsun yani. Kokoreçi sevebilirsin, ona bir şey demiyorum.
Var mı iddiasını? 3 defa taş makas kağıt yapacağız. Kazanan oyunu da kazanmış olacak. Kabul mü? Şunu kaldıralım. 3'te bak tamam. 1, 2, 3 yapacağız bitecek. 2 olan yani 2-1 olan da kazanacak. Okey misin?
Tamam.
Hadi. Kaldır biraz elini şuraya kalsın. Bak şöyle yapacağız. Taş, kağıt, makas. Yapacağız hadi. Taş, kağıt, makas. 1-0. <laughs>
Bir dakika. <laughs> Bir dakika.
Taş, kağıt, makas.
1-1.
1-1. 3, 3'te bitsin.
<laughs> Hayır bu sonuncu.
<laughs> Tamam hadi. Dur tamam.
Bir dakika dur. Dur. Bir strateji yapmam lazım.
Taş, kağıt, makas. Ya ben kazandım.
<laughs> Ya <laughs> var kayıtlar.
Böyle yaptım. Böyle yaptım. Vallahi böyle yaptım.
Taş yaptım. Kazandım. Bir günlük kölemi size çekeceğim.
Vallahi da olmayacağım.
Aa!
Olmam abi.
Ben evi temizledim ama geçen.
Hayır.
Çok uzun oldu. Şu an saçmalıyorsun. Taş kağıt makas dedin.
Bana ne abi? Tamam kabul ama ne zaman oldu ben karar veririm. Kabul.
Oldu. Ben karar veririm. Sen benim kölensin.
Kölensin.
Neyse. <laughs> Kölemsin. Neyse. Size çekeceğim bunu. Asla kaytaramaz, kaçamaz, elimden kurtulamaz. Asla.
<laughs> Asla.
Kendi kaşındı. Dedi ki taş kağıt makas. Onda da ben <laughs> yendim.
Allah benim belamı vermiş. Evet.
Kölem. Benim kölem.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu artık burada kapatalım bence. Köleyi uzatırız. Daha ne zaman yapacağız, ne olacak bilmem ne.
Şey yaz. 1000 abone olunca kölem olacak.
<laughs> Emre daha yok ben olmayacağım bilmem ne falan diye böyle çirkeflik yapar.
Yapar.
Ya. <laughs> Daha bir sürü muhabbet olur yani.
Aynen.
Neyse, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanala mutlaka ama mutlaka abone olun lütfen. Sizi seviyoruz.
Çao çao.